üç basamaklı sayıyı bir basamaklı sayıya bölme işlemi yapıyoruz. yedi yüz doksan ikiyi yediye böleceğiz. yedinin içinde yedi bir kere var. bir kere yedi yedi. yediden yedi çıktı sıfır. dokuzu aşağı indiriyoruz. dokuzun içinde yedi yine bir kere var. bir kere yedi yedi. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. ikiyi aşağı indiriyoruz. yirmi ikinin içinde yedi kaç kere var? yedi, on dört, yirmi bir. üç kere var. üç kere yedi yirmi bir. yirmi ikiden yirmi bir çıkarıyoruz. ikiden bir çıktı bir. ikiden iki çıktı sıfır. Sonucumuz üç yüz on üç. dokuz yüz yirmi dördü yediye bölelim. dokuzun içinde yedi bir kere var. bir kere yedi yedi. dokuzdan yedi çıktı iki. ikiyi aşağı indiriyoruz. yirmi ikide yedi. yedi, on dört, yirmi bir. üç kere var. üç kere yedi yirmi bir. ikiden bir çıktı bir. ikiden iki çıktı sıfır. dördü aşağı indiriyoruz. on dörtte yedi. yedi, on dört. iki kere var. iki kere yedi on dört. dörtten dört çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. yüz dördü dörde bölüyoruz. onun içinde dört, dört, sekiz. Bir dört daha eklersek on iki olur. Onu geçemeyiz. iki kere var. iki kere dört, sekiz. ondan sekiz çıktı iki. dördü aşağı indiriyoruz. yirmi dörtte dört, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Kaç kere varmış? altı. altı kere dört, yirmi dört. dörtten dört çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Sonucumuz yirmi altı. dört yüz beşi beşe bölüyoruz. dördün içinde beş yok. kırkın içinde beş, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. sekiz kere var. sekiz kere beş, kırk. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. dörtten dört çıktı sıfır. beşi aşağı indiriyoruz. Aşağı indirdiğimiz her sayıyı bölmeye devam ediyoruz. beşin içinde beş, bir kere var. bir kere beş, beş. beşten beş çıktı sıfır. sekiz yüz doksanı ikiye bölüyoruz. sekizin içinde iki, iki, dört, altı, sekiz. dört kere var. dört kere iki, sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. dokuzu aşağı indiriyoruz. dokuzun içinde iki, iki, dört, altı, sekiz. Bir iki daha eklersek on olur, olmaz. Yine dört kere var. dört kere iki, sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir. sıfırı aşağı indiriyoruz. onun içinde iki, iki, dört, altı, sekiz, on. beş kere var. beş kere iki, on. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Sonucumuz dört yüz kırk beş. beş yüz on ikiyi dörde bölüyoruz.
beşin içinde dört bir kere var. bir kere dört dört. beşten dört çıktı bir. biri aşağı indiriyoruz. on birin içinde dört, dört, sekiz. Bir dört daha eklersek on iki olur. O yüzden iki kere var. iki kere dört sekiz. on birden sekiz çıktı üç. ikiyi aşağı indiriyoruz. otuz ikinin içinde dört, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Kaç kere var? sekiz. sekiz kere dört otuz iki. ikiden iki çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. yüz yirmi sekiz. altı yüz altmış sekiz bölü yedi. altının içinde altının içinde yedi yok. altmış altının içinde yedi. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç. Kaç kere varmış? dokuz kere. dokuz kere yedi altmış üç. altıdan üç çıktı üç. altıdan altı çıktı sıfır. sekizi aşağı indiriyoruz. otuz sekizin içinde yedi. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş. Kaç kere varmış? beş. beş kere yedi otuz beş. sekizden beş çıktı üç. üçten üç çıktı sıfır. yüz on biri üçe bölüyoruz. birin içinde üç yok. on birin içinde üç. üç, altı, dokuz. üç kere var. üç kere üç dokuz. on birden dokuz çıktı iki. biri aşağı indiriyoruz. yirmi birin içinde üç kaç kere var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Kaç kere varmış? yedi. yedi kere üç yirmi bir. birden bir çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Evet, üç basamaklı sayıyı bir basamaklı sayıyı bu şekilde bölüyoruz. Evet, bu soru da size gelsin. yedi yüz dördü dokuza bölüyoruz. yedi yüz dördü dokuza böldüğümüzde sonucumuz kaç olur? Bunu yorumlara yazın. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.